Herkese merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu sefer yanında eşim yok. <laughs> Bugün yalnızım. Zaten çok az ürünümüz var ve çok kısa bir video olacak muhtemelen. Belki de uzun olur çünkü bazı detaylar da vereceğim aslında. O yüzden tutarlılık seviyem buraya <laughs> eklidir yani. Ee, birkaç tane ürün açacağız. Onları açıklayacağım. Bir de aynı zamanda size e, bazı bilgiler vereceğim. Bilgilere başlıyorum. Ee, şöyle ki Temu'ya biliyorsunuz ki bir e, sınır geldi. Yani Temu'ya gelmedi aslında. Yurt dışından gelen e, ürünleri, tarafınıza gelen ürünlere bir sınır geldi. otuz euro sınırı. E, bunu aşmadan, yani biz yurt dışından hiç alışveriş yapmıyoruz normalde. E, zamanda hani AliExpress vesaire gibi yapmışızdır ama normalde böyle ara sıra şuraya gireyim, sipariş vereyim olmuyor. E, acaba şeyler buna dahil mi? Şu an kafamda bir soru işareti oluştu. Hepsi burada da vesaire böyle yurt dışından diyor ama sanmıyorum. O hepsi burada Türk. Yine bilemedim. Bu da bir soru işareti yani. Bunu da araştırsınlar. <laughs> Onu sonra araştırırım. Neyse. E, yurt dışından çok alışveriş yapmıyoruz. E, Temu'dan işte yaptık yakın zamanda. E, bir ayda bir kişinin e, kargo, yurt dışından kargo alım sınırı beş paketmiş. Hatta Temu'da bu özellik güzel dediler. Atıyorum on ürün de alsan, elli ürün de alsan hepsini böyle bir pakete toplayıp gönderiyorlar. Ama bazı durumlarda ikiye bölüyor, bölebiliyor paketi. Bizim daha önceki siparişlerimizde öyle oldu. İkiye böldü mesela. Benim aylıkta iki hakkım dolmuş oldu. Ee, sonra bir tane daha sipariş verdim. Bu sefer otuz euroyu, yani bir video daha izlemişsinizdir arada. O da Can'ın siparişiydi. O da onun hakkından gitti. Bir tane de ben sipariş verdim. Yine e, bu şeyden sonra, kuraldan sonra otuz euroya geçmeyecek şekilde bir sipariş verdim. Onu anlatacağım. Onun detaylarını anlatacağım. E, o da geldi. Tek pakette göndermişler. Zaten altı yedi tane ürün var. E, bu da tek pakette geldi. Bir hakkım daha gitti. Yani benim üç paket hakkım gitti sanırım bir ayda diye düşünüyorum. Bundan sonra bir dururum yani birkaç ay. Bir de bu ayı e, şeye göre mi hesaplıyorlar? Onun bilgisini bulamadım. Mesela işte yirmi sekiz Ağustos'ta aldım, yirmi sekiz Eylül'e kadar mı bir ay? Yoksa Ağustos ayı içinde aldım bir paket, tamam Eylül'de yeni ay başladı mı? Bunu tam olarak bilmiyorum açıkçası. Bunu araştırmaya devam edebiliriz. Bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Hani gerçek net bilgi bendeki bu diyen varsa, kendine güvenen <laughs> varsa yoruma yazsın. Biz de öğrenmiş oluruz. Bunun dışında işte üç paket olmuş oldu benim yani bununla birlikte. Şöyle otuz euroyu nasıl aşmadan alışveriş yaptım onu anlatayım. E, Temu, ya bunu dedim ki ben bunu artık gözden çıkarıyorum bu parayı. Bir deneyeceğim. E, sepetime attım. Biliyorsunuz ki Temu'da sepetinize attığınızda önce vergisiz normal bir fiyat gösteriyor size. <clears throat> Ve şöyle hesapladım. İşte Euro otuz sekiz otuz dokuzdu. Dedim ki hadi Euro'yu otuz beşten alsın yani. otuz beş liraya çarpınca işte atıyorum bin seksen lira gibi bir şey oluyordu. Sallıyorum şu an, e, rakamlar biraz farazi, hatırlamıyorum neyle neyi çarptım.
İşte otuz euro ile otuz beşi çarptım galiba, hatırlamıyorum. Neyse bin seksen liraysa dedim ki ben bin seksen lirayı geçmeyeceğim. Yani o kadar da riske atmayayım. Birkaç tane almak istediğim şey vardı. Dedim bunlara gelsin de önemli olan o. Ee, sonra sepetime attım. İşte mesela yedi yüz liralık attım gibi bir şey. Sonra gittim son ödeme kısmına. Zaten orada uyarı çıkıyor. Diyor ki otuz euro böyle böyle kuralı gelmiştir. Ödeme kısmında öyle bir cümle var orada. Yani öyle bir sözcük grubu ödeme sırasında diyor galiba. Ben de o ilk sepetimdeki yedi yüz lirayı otuz eurodan hesaplamadım. Sondakini, en son çıkan benim ödeyeceğim tutarı otuz eurodan hesapladım. Ama şeye de emin değilim bu arada. Mesela diyelim sizin kuponunuz var. bin lira tuttu, altı yüz lira düştü, dört yüz. E, biraz daha otuz euroya var, daha hakkım var mı? Çünkü benim cebimden çıkan, e, altı yüz lira düşmüş hali. Yoksa gerçekten, e, oradaki siparişin son tutar fiyatı mı önemli? Onu da çok emin değilim. E, neyse çok uzattım. Baş, e, baştan anlatıyorum şu kısmı tekrar. Sepete ekledim. yedi yüz küsür liralık bir şey ekledim. Sonra, e, son ödeme kısmına geldim. Son ödeme kısmında da, e, bin seksen, bin yetmiş sekiz lira gibi bir şey oldu. Tamam dedim. Benim limitim bu. Ya belki otuz dokuzdan alacak euroyu ama riske atmak istemediğim için orada durdum. bin yüz kırk lira gibi bir şeymiş galiba limit. Ve şöyle bir şey duydum. Arkadaşım da bana söyledi bunu. otuz euroyu geçerse senin sepetinden kendi bir şey siliyormuş. Ben bunu denedim. Ben de silmedi. Onunkini de silmiş kendisi. Bilmiyorum ya, böyle bir şey de olabilir. Ya da işte engelliyormuş galiba. Senin kuralların gereği bu gelmez bak falan gibi. Aldırtmıyormuş bir ürünü gibi bir şey vardı. Ee, bu da böyle bir bilgi. Neyse bu ürünüm geldi. Ve asıl şaşırtıcı kısma geliyorum şu an. Ben siparişimi yirmi sekiz Ağustos'ta verdim. Muhtemelen bu sınır yüzünden bütün Temu alışverişleri artık olabildiğince azal-, azaldı. Ee, ve gümrükte bir sıra yok <laughs> anladığım kadarıyla. Benim siparişim altı Eylül'de elimdeydi. Yani tam bir hafta <laughs> neredeyse. Yani şok oldum. Hiç beklemiyordum. Hatta şey böyle Temu'dan bildirim geliyordu ama böyle indirim bildirimleri vesaire geliyor. En son bildirimleri kapattım artık sıkılıp. Ee, giriyordum böyle işte ka-, siparişiniz devam ediyor falan. Çok detayına da bakmıyordum. Diyordum ki yani daha çıkmaz falan. Sonra bir anda de, kod geldi. M N G kargo bilmem ne kodunuzla alabilirsiniz. Ondan sonra Temu siparişiniz dağıtıma çıktı diye mail geldi. İnanamadım. Girdim baktım gerçekten dağıtıma çıkmış. Bir haftada bütün ürünler geldi. Ve arkadaşım da benden bir gün sonra sipariş verdi. Dün de onunkiler geldi. Yani inanamıyorum. Onunkiler de öyle bir hafta içinde geldi. Şimdi size hemen bu, bu haberi gelip böyle hızlı hızlı yetiştirmek istedim. Cuma günü videoyu yayına koyduğumda artık göreceksiniz. Ee, biraz geriden oldu ama artık siz de bakalım çok istediğiniz önemli bir şey varsa, aa, şunu görmüştüm Türkiye'de bulamadım dediğiniz bir şey varsa belki otuz lira altındaysa alırsınız. Yardımcı olur. Evet, şimdi ürüne geçiyorum artık. Yine aklıma detaylar gelirse böyle eklerim. Evet.
Benim en, iste- en istediğim ürün buydu açıkçası. <laughs> Çok saçma ama bunun için sipariş verdim. Ben bunu biraz daha kalın bir kutu gibi bir şey sanıyordum. Değilmiş. Göstereceğim hemen ne olduğunu. Evet, ilk ürünümüz bu. Evrak çantası. Şurada şöyle bir tutma yeri var. Burada böyle hani e, valize vesaire takma yeri var. Fermuarlı, kalınlığı şu. Şöyle ki. Bunu neden aldım? Ya bir çekmeceye böyle gerekli olan evrakları, işte ne bileyim önemli kağıttır, tapudur, bir şeydir ya da e, pasaportlardır ya da işte böyle diplomalardır, tıkıyoruz ya böyle bir yerde dursun diye. Onu engellemek istedim. Şunun içine koyup bir yere kaldırayım istedim. Hepsi bir yerde dursun istedim. Bunu ondan aldım. Böyle bir şey. Şimdi şurasını göstereyim. Burası böyle. Şurada şöyle bir gözü var. Burada böyle bir gözü var. Burada fermuarlı bir fileli bir bölümü var. Buradan da ayrı... Ha, burası böyleymiş. Bakın hemen bunu da göstereyim. Şöyle bir alan var. Burada kartlıklar, kartlar konulabilir. Yine burada böyle bir şey sokabilirsiniz. Buraya da mesela pasaport, evlilik cüzdanı gibi şeyler girebilir. Böyle kapatıyorsun. Müko, bayıldım. Ben çok sevdim bunu. Alın aldırın. En pahalı ürünüm de sanırım buydu. Yine fiyatları buralara bir yerlere koyacağım. İkinci ürünüm. <laughs> Yani otuz euro sınırından sonra çok önemli kesin almam gerekiyor deyip de aldığım ürüne bakın şimdi, çok komik. Ama galiba bunu sepet doldurmak için yapmıştım. Evet. Bu böyle bir tırtıl vantuzlu, tamam mı? <laughs> Tamam mı? Bak bunu aldınız mı? Bunu şöyle gösteriyor. Buraya mesela şeyi tutturuyorsun. Ee, ne o duş başlığını böyle takıyorsun buraya. İstediğin yere cılık diye yapıştırıyorsun. Yani illa orada yerinde durmasına gerek yok artık o duş başlığının. Bu çok güzel. Buraya hani bu boyutta olan başka bir şey de sığdırabilirsin. Belki ne bileyim şey de olur. Saç düzleştiricisi sığıyorsa o da konup yapıştırılabilir. Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Bunu da aldım, ne olacak ki? Ne olacak ki, alıverdim. Anne sakın yeme bunları, tamam mı? Güzel kız. Yeni ürün. Bunun arkadaşımız çok işe yaradığını söyledi. Biraz ezik gelmiş bu arada, bakın. Açıyorum. Bu kedi kumu küreği. Bu biraz ezik gelmiş. Yani bunu düzeltmeye çalışırken şu küçük ince telleri kırılır mı bilmiyorum. Çok zorlamadan, biraz zorladım galiba. Böyle böyle düzelteceğim bunu. Böyle böyle kedi kumu küreği. Güzel, tatlı.
Evet, daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Hatta orada denemesi de var. İzlemediyseniz açın izleyin bir önceki videoda. E, valiz tekerleği için bunlar. Silikon tekerlek. E, bunun bir önceki video denemesi var dediğim gibi ama oradaki sekizliydi. Valizin de tekerlekleri her birinde iki tane varmış. Ben ona dikkat etmedim hiç alırken. Bunu bu sefer dörtlü söyledim. Yani tek taraflarına <laughs> falan yetişecek herhalde. Bilmiyorum nasıl olacak. Böyle bu sefer de moru geldi. Çok kullanışlı bir ürün. Evet, bakın bu çok tatlı bir ürün. Aşırı. Evet, bu ürünü hemen açıyorum burada. Ben bunu bir ufak denedim masada. Size de şimdi göstereceğim. Çok güzel. Bu e, kediler için oyuncak top. İçinde şarj aleti var, şarjlı. Kendi kendine hareket ediyor. Yani kedinizin bir şekilde ilgisini çekecek yolu buluyor bu. Bakın şimdi. Tuşuna basıyorum. Şurada tuşu var. Küçük de bu arada, böyle minik bir şey. Tuşuna bastım. Buraya koyuyorum. İnşallah görünüyordur. Böyle gidiyor. Aa! <laughs> Delirecekler muhtemelen. Ama bizde köpek de var. Şeyden korkuyorum. Aa, kendi kendine bir şey yapıyor. Köpek bunu alıp parçalayabilir. Yani çok minik onun için. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Ama çok güzel oyuncak. Beğendim. Evet, yeni ürünümüz geldi. Bir de bu benim için önemliydi. Bunu daha önceki siparişte almadığım için pişman oldum bu sınırlama gelince ve dedim ki ben bunu bir şekilde alacağım yani. Bunun amacı e, kedi ve köpeklerin pati altındaki tüyleri kesmek aslında. Yani küçük, bütün tüylerini kesemezsiniz. Böyle fazlalıkları, minik minik şeyleri kesmek için. Şöyle kedi ve köpek şeyi var, üstünde fotoğrafı var zaten. Bu pilli bir şey. Şöyle pilli düdük. Böyle buraya pil takıyoruz. Ondan sonra buradan çalıştırıyoruz. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Evet. Pilimizi taktık ve buraya geri geldik. Çalışıyor. Çok güzel ama şu an kedi tutup da böyle yapmam biraz zor. Ama deneyeceğim. Bence işe yarar gibi görünüyor. Şöyle göstereyim tekrar. Tatlı. Çok güzel bir ürün. E, fiyat performans. Fiyatını buraya bir yere koyarım yine. E, benim hoşuma gitti. Alın, aldırın, kullanın. Ve son ürün. Son ürünümüz bir eldiven arkadaşlar. Bunu da yakında gideceğimiz Hollanda seyahati için. Oralar soğuk olur dendi. Geçen sene deneyimledik, gördük. Videolarda izlemişsinizdir. Gerçekten çok soğuk. Aşırı soğuk. Ee, donmadan geri döndük. Yani bizim için, burada yaşayanlar için orası soğuk geliyor. Çünkü şu an biz burada sıcaktan ölürken Onlar orada donuyorlarmış yani şu an bile. Şöyle bir eldiven aldım. Eksi bilmem kaç dereceye kadar bile etkili vesaire yazıyordu. Renkleri var bir sürü. Ben gri aldım. Ee, küçük görünüyor bu arada. Ben girmeyecek sandım ama esnek biraz. Şimdi elime giyeceğim, göstereceğim. Hani Çinlilerin elleri küçük muhabbeti yine. <laughs> Öyle düşündük de yok değilmiş yani, giriyor. Bakın. Bence çok tatlı ama ne kadar ısıtır henüz deneyimleyemediğim için onu bilmiyorum. Ee, dokusu güzel. Böyle polar gibi, ince polar gibi yani aslında. Güzel, bunu da beğendim. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, umarım verdiğim bilgiler size yeterli gelmiştir. Bendeki Temu ile ilgili bilgiler bu kadar. Ee, bütün yani bomba olay bir haftada gelmesi ve otuz euro sınırını sizin için Temu'nun da gözetmesi aslında. <laughs> Ee, o yüzden bence yani almak istediğiniz bir şey varsa alışveriş yapmaktan çekinmeyin. Hani yine söyleyeyim, bu bir reklam değildir, sponsorluk değildir. Ee, tamamen kendi ürünlerimizi paylaşmak, deneyimlerimi paylaşmak istedim. Ve ben bunları e, çok eğleniyorum aldığımda. Bu alışveriş manyaklığı mıdır artık bilmiyorum. Yani belki Türkiye'de var aynıları ama uyguna böyle bir şey alınca insan daha mutlu geliyor. Daha mutlu oluyor. <laughs> Konuşamadım. O yüzden böyle heyecanlanıyorum ve sizlerle paylaşmak istedim sadece. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.